Merhaba, Geniş Açı'yla karşınızdayız. Geniş Açı'da üniversite öğrencilerinin sorunlarını konuşmaya devam ediyoruz. Daha önceki programlarımızda da aslında yeni dönem üniversiteler için başlıyor. En fazla neden etkilenecekler, ne yaşayacaklar diye sorduğumuzda biraz barınma meselesi üzerine eğilmiştik ODTÜ öğrencileriyle. Bugün de aslında tüm tabloyu bir arada görmek istiyoruz. Hem barınma sorunu hem aslında en yakıcı sorunlardan birisi beslenme sorunu. Bunlar nasıl çözüyor üniversite öğrencileri, çözebiliyorlar mı, neler yaşıyorlar? Kısacası yeni bir dönem üniversite öğrencileri hangi koşullarda karşılıyorlar? Biraz bugün bunları anlamak istiyoruz. O yüzden yanımızdaki konuğumuz Boğaziçi Üniversitesi öğrencisi Sude Şener. Sude merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Sude aynı zamanda Emek Gençliği İstanbul İl Yönetiminden.
Evet.
O yüzden biraz da işte dediğimiz gibi hem üniversite öğrencilerinin doğrudan üniversite öğrencilerinin ne yaşadığını konuşmak istiyoruz. Hem de aslında toplamında bir tabloyu görmek istiyoruz. Bu konuda Emek Gençliği'nin değerlendirmeleri nedir, çözüm önerileri nedir? Bunları da anlamak istiyoruz. O yüzden bugün seninle birlikteyiz. Şimdi yeni bir dönemi üniversiteler açtı artık. Yavaş yavaş açıldı üniversitelerde yeni eğitim dönemiyle beraber. Biraz barınma sorununu biz konuşmuştuk geçtiğimiz haftalarda ama bugün de elbette bir kez daha konuşacağız. Bize şöyle genel bir tablo çizersen, geçen sene okulu kapattınız hangi sorunlarla ve bu sene yeniden okulu açtınız, başladınız döneme ve hangi sorunlar devam ediyordu?
Yani Türkiye genelinde aslında barınma krizi şu an öğrencilerin en büyük problemlerinden biri. Geçen sene zaten çok fazla eylem yapıldı bununla ilgili. Yani ev bulamayan, yurt bulamayan, okulu belki doldurmak zorunda kalan çok fazla öğrenci olmuştu. Yani özellikle Boğaziçi özelinde aktarmam gerekirse şu ana kadar barınma konusunda Boğaziçi Üniversitesi problem yaşayan bir üniversite değildi. Yani yurt talep eden bütün öğrencilere neredeyse yurt sağlayabiliyordu ama özellikle geçen seneyle birlikte şehir dışından gelen öğrenci sayısı ve işte lisanslardaki kontenjanlarda arttıkça, üniversiteye gelen insan sayısı arttıkça sağlayamamaya başladı yurt. Bu sebeple geçen seneki hazırlık eğitiminin yarısını bilerek online yaptı pandemiyi bahane edip. Çünkü Kilyos hazırlıkları normalde eğitim gördüğü kampüs bütün hazırlıkları yurt sağlayabilecek kapasitede değildi.
Bu sene de yeni gelen hazırlık öğrencileri tekrar bir barınma kriziyle aslında döneme girdiler. Birçoğuna yurt çıkmadı ve normalde Boğaziçi Üniversitesi'ni tercih ederken işte herkes onlara şey demiş, hani hepinize yurt sağlayacağız, işte endişeniz olmasın bu konuda. Herkese yurt çıkacak ve insanlar bu şekilde tercih etmiş. Bursa'dan, Çanakkale'den, Antalya'dan gelen insanlar var. Ve çoğunun yurt çıkmamıştı. Sonra bu konu hakkında işte zaten çok fazla seslerini duyurmaya çalıştılar. Twitter'dan, sosyal medyadan, işte televizyona çıktılar vesaire. Bir şekilde okula baskı yaptılar aslında ve yani tam anlamıyla olmasa da bu konuda birkaç adım atıldı öğrencilerin sesini çıkarması sayesinde. Ama tabii ki geçen seneden bu yana bu konu hakkında yapılan çözümler de işte odalardaki yatak sayısını arttırmak, 3 kişilik odaların sayısını 6 kişiliğe çıkarmak, ortak alanlara ranza atmak. Mesela işte Boğaziçi'nde Superdorm diye bir vakıf yurdu var. Burada normalde öğrenciler tek kişilik odalarda kalıyorlar. Daha işte ücreti daha yüksek bir yurt. Buranın bile ortak alanlarına ranza atıp ücreti düşürmek gibi bir, tabii yine makul seviyelere değil de hani nispeten biraz daha ucuz olacak şekilde bir çözüm bulmuş. Ama tabii ki bunlar çözüm değil aslında. Yani biz hani insancı bir yaşamdan bahsediyoruz. Sonuçta insanların bütün gün işte okula gidip eğitim hayatına devam edip belli başlı başka şeylere vakit ayırdıktan sonra dinlenmeye geldikleri bir yer aslında barındıkları yer ve bugün açısından sadece yatak, hani yattıkları, 8 saat uyudukları ve orada bir hani ev, barınma, bizim işte bahsettiğimiz o içini dolduramadığımız bir durum var artık yani.
Hı hı. Ders bile çalışılamaz bir halde odalar yani, öyle anlıyorum.
Kesinlikle ya, hiç öyle bir yer yok ki zaten, yani sadece yatak var odada, hiç ortak bir alan yok yani, ayak basacak bile yer yok artık hem KYK yurtlarında hem üniversitelerin yurtlarında.
Hı.
Ders çalışmak bir yere dursun, hareket edecek yer yok artık yurtlarda yani.
Evet, yine o zaman barınma sorunu devam ediyor, bunu anlıyoruz. Bir yandan da aslında beslenme sorunu da dedik açarken. Niye beslenme sorunu diyoruz? Yani üniversite öğrencilerinin gerek yurtlarda gerekse işte sokağa çıktıklarında yemek yiyebilmeleri, beslenebilmeleri de bir problem haline geldi. Neden böyle söylüyoruz? Aslında biraz belki önce oradan başlayabiliriz. Yani dışarı çıktığınızda yemek yemek istediğinizde belki ders arasında, belki dersten sonra sağlıklı, Yani kaliteli yemek yiyebiliyor musunuz? Bu size ya da kaça mal oluyor? Şöyle bir hesap yapsam bize.
Yani şöyle birçok öğrenci açısından dışarıda yemek yemek şöyle bir şey, yani bir gün dışarıda yemek yiyorsa, hadi bir de özellikle bütün gün dışarıda olacaksa ve iki öğünü de, üç öğün zaten hani öyle bir şey yok, iki öğünü dışarıdan yiyorsa hani o gün o hafta boyunca belki işte devamındaki haftalar boyunca bir daha dışarı belki hiç çıkamadı, çıksa bile sadece bir çay içip kalktığı bir durum var yani. Çünkü özellikle bir de şeyi arıyorsak, yani işte döner, çiğ köfte gibi daha aslında sağlıksız, sadece o günkü öğünü geçiştirmek için yediğimiz şeylerde belki bu durum yine tabii ki nüksediyor. Sonuçta artık bu ürünler de çok pahalı. Onları da her gün yeme gibi bir şansımız olmuyor ama nispeten daha belki bir şekilde idare edebiliyor insanlar o şekilde, ama özellikle sağlıklı bir öğün yemek istiyorsanız işte yanında salatası, işte proteini falan olan mümkün değil yani. Birkaç kez bir öğrenci ayda öyle yemek yese başka hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şekilde ne bir hobisine ne başka bir ihtiyacını karşılayabilir yani.
Peki üniversitelerde de yemekhaneler var sonuçta. Buradaki durumlar nasıl? En azından sen Boğaziçi'ni biliyorsun. Nasıl sizin okulda yemekhane?
Şöyle, Boğaziçi'nin yemek kalitesi önceki yıllarda çok daha iyiydi aslında. Geçen sene bile daha iyiydi. Ama bugün açısından hem yemek kalitesinin düştüğünü kesinlikle söyleyebilirim. Hem de fiyatı çok arttı. Bir öğün 7,5 lira şu an Boğaziçi'nde. Geçen sene de 4 lira 10 kuruştu. Bu da zaten hiç makul bir fiyat değildi. Diğer üniversitelerde mesela geçen senenin başında işte 2 liraydı. Maksimum 3 liraydı. İşte 1,5 olan vardı. Bizimkisi 4 liraydı. Yine çok pahalıydı yani. Ama öğrenciler işte biraz daha şey diyordu hani 4 lira çok pahalı, hani yettirmekte zorlanıyorum KYK'mı, bursumu buraya ama hani yemek fena değil en azından, işte vegan yemek çıkıyor vesaire. Ama bugün öyle bir şey de yok yani yemek kalitesi de düştü, fiyat da arttı. Bugün yani bir aylık sabah öğle akşam yemek yediğinizde Boğaziçi Yemekhanesi'nden 600 lira tutuyor. KYK şu an 850 lira zaten. Bu olsun olsun bu sene 1000 lira olsun yani. Hiçbir şekilde yetmez yani, imkanı yok.
Zaten aslında biraz meselenin başında da söyledim. Bu bence çarpıcı bir şey. Öğrenciler için zaten 3 öğün artık hayal diyorsun yani. 2 öğüne indirdik diyorsun. Bu haliyle bile yetmediğinden bahsediyorsun. Bir hatırlatma yapalım. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan dün yaptığı konuşmada öğrencilere müjde verdi aslında. Dedi ki fiyatlarını değiştirmediğimiz KYK'lar, yani yurtların fiyatlarını değiştirmediler geçen seneden bu seneye. Bir de diyor beslenme yardımını günlük 25 liradan 60 liraya çıkardık. Toplamda aylık 1800 liraya denk gelecek bu da. Diyelim ki 1800 lira. 1800 lira yetecek mi peki?
Yani şöyle, bugün işte sabah, öğle, akşam yemek yediğinizde bunu işte en ucuz yerlerden yediğinizde bile ya da en ucuz ürünü alıp işte KYK yurtlarında hani insanlar işte peynir, zeytin alıp dolaplarına koyuyorlar. Yani 60 lirayla ne yapılabilir düşünüyorum. Bir ekmek alınır, bir kaşar alınır küçük. Bir tane de aç bitir salam alınır. Sabah öğle akşam sandviç yapılır yani. Ki onun bile aslında gün geçtikçe belki yapılamayacağı bir tablo var önümüzde. Her gün her şeye zam geliyor, her şeyin fiyatı artıyor ve artık hani şeyden bahsediyoruz. Önceki senelerde sağlıklı yemek yemek istiyoruz diyorduk.
Hı hı.
Hani işte besin değeri daha yüksek olan, işte proteini daha yüksek olan yemekler yemek istiyorduk diyorduk. Bugün yemek yemek istiyoruz diyoruz yani. Birçok öğrenci iki öğünden hani özellikle ailesi de karşılayamayan öğrenciler açısından belki o günü tek öğünle geçiştirmek zorunda kaldığı, dışarıda olduğunda aç kalarak gününe devam etmek zorunda kalan öğrenciler var. Bugün yani günde 60 liranın hiçbir şeye yetmesi mümkün değil. Yani aylık 1800 lira işte size işte müjde veriyoruz. Bundan sonra işte daha işte yetecek bu para gibi gösteriyorlar ama ya biz öyle olmadığını biliyoruz. Öğrenciler öyle olmadığını her gün tecrübe ediyor. 60 liranın günde sağlıklı dediğim gibi geçiyorum. Herhangi bir yemeğe yetmesinin imkanı yok. Bir öğün zaten dışarıda yemek şu an 60 lira. En ucuz yerlerde yeseniz bile bu iki öğünü karşılamaz yani imkanı yok.
Peki yani bu toplamında ekonomik kriz sebebiyle yani barınma sorunu ve işte beslenme sorunu başta olmak üzere yaşanan bu sorunlardan var mı çevrende bildiğin, duyduğun, okulu bırakmak zorunda kalan ya da dondurmak zorunda kalan öğrenciler ya da bunun arttığına şahit oluyor musunuz?
Şöyle, özellikle diğer üniversitelerdeki arkadaşlarımdan çok fazla var. Hem barınma sebebiyle okulu dondurmak isteyen ya da işte eğitim hayatına işte ara verip çalışmayı düşünen çok fazla arkadaşım var. Boğaziçi'nde yine bugüne kadar işte daha fazla öğrenci burs bulabiliyordu dışarıdan ya da okuldan. Daha fazla öğrenci ihtiyaçları karşılanabiliyordu yani. Ama işte ekonomik kriz sebebiyle örneğin bana mesela burs çıkmadı yani ihtiyacım olmasına rağmen kendim gibi birçok farklı insan tanıyorum. İnsanlar tabii burs bulamadıkça da bu sorunları yaşamaya devam ediyoruz ve çevremde yine şeyi görüyorum yani işte okulu dondurup sigortalı bir işte çalışmaya başlasam mı diye düşünen ve hatta şey de var, KYK bursu alıyor mesela. KYK bursu tabii ki hiçbir şey yetmiyor ve çalışması lazım. Başka herhangi bir yerden burs da alamıyor. Zaten burs veren yerler de bunu kısıtlıyor yani işte KYK alıyorsan ben burs veremem sana gibi. İşte
Çalışıyor yani öğrenciler.
Aynen yani sigortalı bir işte çalışmayı düşünen ama KYK bursunu kaybetmek istemediği için sigortalı bir işte çalışamayan da çok fazla öğrenci var. Ki zaten özellikle işte garsonluk, barmenlik, hani daha böyle kafelerde çalışabiliyor öğrenciler. Buralarda sigorta da yapmıyorlar zaten. Ve günlüğü çok düşük komik rakamlara çalıştırıyorlar insanları saatler boyunca. Böyle bir tablo var yani.
Öğrenciler bir yandan evet <laughs> barınamaz, beslenemezken bir yandan da aslında çalışmak zorunda kalıyorlar ve belki de pek çoğu da tehlikeli işlerde de çalışıyorlar aslında. Onu da anlıyoruz. Peki bir de hemen kısaca şeyi soralım, sonra toparlarız artık yavaş yavaş. Aynı zamanda nitelikli bir eğitim de emek gençliğinin temel talepleri arasında. Şimdi sen de Boğaziçi'den olduğun için seni bulmuşken sormadan bırakmayalım. Nedir Boğaziçi'de son durum? Öğretmenleriniz, hocalarınız bir yandan direnmeye devam ediyorlar. Öğrenciler açısından durum nedir?
<clears throat> Şöyle, Boğaziçi'nde artık yani nitelikli bir eğitim, ya tabii ki de hocalar ellerinden geleni yapıyorlar ama nitelikli bir eğitim böyle bir ortamda devam etmesi kesinlikle mümkün değil yani. Bir kere daha senenin başında birkaç hafta önce yaklaşık 15-16 akademisyen görevinden alındı. Ve sosyoloji bölümü akademisyenleri de bunların çoğu. Bugün yani birkaç gün önce ders seçimi sırasında sosyoloji bölümü öğrencileri kredilerini dolduramadılar. Çünkü seçmeli ders alacak ama ders alacağı hocası ders açamıyor yani. Ve işte birçoğu under credit kaldı. İşte birçok, yani çok fazla sorunla uğraşmak zorunda kaldılar. Bunların dışında işte kapısında zaten hani çevik kuvvetin beklediği, işte her yerde sivil polislerin dolaştığı bir okulda zaten güvenli bir ortamın olduğu ve bu sebeple de doğru düzgün bir eğitim alınabileceği söylenemez. Dediğim gibi akademisyenlerimiz ellerinden geleni yapıyorlar ama yönetim doğru düzgün bir program oturtmadığı sürece zaten her şeyi baştan savma yapıyorlar aslında. Öğrencilere danışmadan yaptıkları için, her şeyi kafalarına göre yaptıkları için günün sonunda aslında kısa vadeli çözümler ortaya atmaya çalışıyorlar. Bunların birçoğu da çözüm olmuyor günün sonunda ve yani eğitimin niteliğinin kesinlikle düştüğünü söyleyebilirim yani.
Evet. Peki tüm bu sorunları görüyorsunuz. Ancak sadece görmek ve tespit etmekle değil, değiştirmek için de bir şeyler yapıyorsunuz. Nedir Emek Gençliği'nin yeni dönemde üniversite öğrencilerine söylediği, önünüzdeki çalışma takviminiz nedir, neler yapıyorsunuz?
Biz aslında bir talep listesi yayınlamıştık. Öncelikle işte KYK borçlarının silinmesi, faizlerin silinmesi, Bütün kredilerin bursa dönüştürülmesi, acil herkese yurt sağlanması ve burs verilmesi gibi talepler sıralamıştık. Bunların bugün açısından öğrencilerin aslında acil talepleri olduğunu tespit ettik ve aslında bütün öğrencileri, bütün gençleri hep beraber daha düzgün bir eğitim alabilmek, daha sağlıklı koşullarda yaşayabilmek, yurt bulabilmek, bu mücadelenin bir parçası olmaya çağırıyoruz. Çünkü görüyoruz ki biz tek başımıza birkaç kişi, Boğaziçi de bunu deneyimledi. Bütün Türkiye gençliği de aslında sürekli olarak bunu deneyimliyor. Tek başımıza bir şeylerin çaresi olamıyoruz. O yüzden hep birlikte bu sorunları çözmek için beraber mücadele etmek zorundayız. Sesimizi beraber yükseltmek zorundayız. Ben de buradan aslında herkesi emek gençliğiyle beraber yürümeye, emek gençliğiyle beraber mücadele etmeye çağırıyorum. Çünkü biz bir şey yapmazsak bugün bu sorunlar büyümeye, çığ gibi bizim üstümüze gelmeye devam edecek.
Evet. Belki de artık çok sınırda değil mi öğrenciler için de? Yani barınamadığı, beslenemediği bir yerde neden mücadelenin bir parçası olmasın aslında?
Aynen öyle.
Peki bu talepleri ilettiğinizde, arkadaşlarınıza böyle gittiğinizde geçen senelere göre daha fazla bir dinleme duyabiliyor musunuz? Yani onu gözlemliyor musunuz? Daha fazla bir ilgi var mı acaba?
Ya kesinlikle, çünkü önceden mesela özellikle dediğim gibi Boğaziçi'nde belki kendi yaşadığı bir şey değildi o. Yurt sorunu, barınma sorunu, beslenme sorunu. Diğer üniversitelerde yaşandığını görüyordu ve kötü ama hani kendisi yaşamadığı için ona dair bir mücadele yürütmek konusunda belki daha pasif kalıyordu. Ama bugün açısından kendisi de deneyimliyor bunu artık. Her üniversitede bu sorunlar var. Hiç kimse ayrıcalıklı değil. O yüzden herkes kendisi de deneyimlediği için bu yakıcı sorunları kesinlikle mücadeleye katılma konusunda daha istekli ve daha hem bizi dinliyor hem bizi araştırıyor. Bizimle beraber hareket etme konusunda daha açık davrandığını düşünüyorum insanların.
Peki, kolaylıklar diliyorum.
<laughs> Teşekkürler.
<laughs> Gerçekten bu hayat şartlarında bir öğrenci olarak var olabilmek başlı başına zor. Çalışmalarınızda da kolaylıklar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Evet, Geniş Açı'nın bugünlük sonuna geldik. Yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.